Çiftçi bir ailede yetişti, öğretmen oldu. Kırsal kalkınma destekleriyle yıllar sonra yolunu yeniden çizdi.
Öğretmenliğe geç atandım, 35 yaşında atandım. O zamana kadar da çiftçilikle uğraşıyorduk.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarımsal üretime başlamak isteyen herkesi destekliyor. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun sağladığı hibe destekleri de bu süreci hızlandırıyor, girişimcilerin işini kolaylaştırıyor.
2020 yılında biz ilk müracaatımızı yapmıştık. 2021 yılında, 2020'nin sonunda onaylandı. 2021 yılında inşaata başlamıştık. 2022'de de inşaatımız bitti tamamıyla. 2022 Mayıs ayında da hayvanlar almaya başladık.
Öğretmen Fikri Kaya bu desteklemelerle besicilik işletmesi kuran bir girişimci.
TKDK'nın yaptırmış olduğu bu işletmelere geçince insan aradaki farkı daha iyi anlıyor. Yani önceden biz 15-20 hayvanla uğraşırken şu an yüzlerden bahsediyoruz. Yani 100 sayısından bahsediyoruz ki bu 5'e katlamak bizim için ya da 6'ya katlamak 120'ye çıktığı zaman.
İşletmesindeki gelişmeyi, çiftlik işlerini babadan, dededen görme yapıyorduk sözleriyle ifade eden Kaya, yaptığı yatırımla verimliliğin arttığını belirtti.
Özellikle yani kış günü düşünün, böyle derme çatma yerlerde hayvanlar kışın o soğukta eksi 25-30'da Sivas'ın soğuğunda. Ama şimdi durum öyle değil. En azından kışın hayvanlarımızı içeriye alabiliyoruz. Kapıları kapatabiliyoruz. Tekrar yani sulaması, altını temizlemesi. Bunlar bizim için büyük avantaj. Yani sonuçta üretimi pozitif yönde etkiliyor, artırıyor.
Gelecekte tesisi büyütmeyi planladığını kaydeden girişimci Kaya, daha çok istihdam sağlamak istediğini vurguluyor.